Şimdi bu da bizim kendi logomuz, tabelamız. Güvenlik kamerası da onu da çek istersen, o da görünsün. Yani burası resmi bir kurum. Et arabası. Yazısı yanında yazacak. Yerleri çekin bakın, pırıl pırıldır her yer. Mezbahada aylık ortalama yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş kesim yapılıyor. Bu, bu şehir mezbahası için çok az bir rakam. Zonguldak'ta hemen hemen bütün köylerde kaçak kesim yapılmakta. Yani bölge olarak size söylersem Kozlu tarafı, Karaman tarafı, Çatalağzı tarafı, buradan biz kesim olduğuna dair duyumlar alıyoruz. Ve Zonguldak'ın hemen hemen bütün köylerinde kaçak kesim yapılmakta. Bu hayvanlar da kesildikten sonra şehre getirilip satılmakta. Satılanlar genelde resmi kurumlar, lokantalar, genelde bunlara satılmakta.
Resmi kurumlar derken e, nasıl el altından mı satılıyor?
Yani torba torba, şöyle diyeyim size mesela, herhangi bir kuruma gidip oradan sipariş alıyorlar. Torba torba üç kilo, beş kilo gidip onlara satıyorlar. Bu etlerde ne bir mühür var, ne bir muayene var, ne bir kayıt var. Hiçbir şey yok. Burada en büyük yetki Tarım İl Müdürlüğü'nde. Ondan sonra belediyelerde, sağlıkta.
Bunlar denetleme yapmıyor diyorsunuz.
Yani köylerde denetim kesim olduğu için denetim yapılmıyor hayvanlara. Burada kesildiği her hayvan denetim yapılır. Burada hayvan kesilir. Bizim kendi veteriner hekimimiz de var. Muayenesi yapılır. En son iş bit- bit- bitmesine yakın Tarım İl Müdürlüğü'ne veterinerleri çağrılır. Onlar en son muayenesini yaparlar. Etin çıkışı verilir. Et burada mühürlenir. Soğuk havalı aracımıza konur. Evrakları yapılır. Faturası kesilir. Kasapların kapısına kadar teslim edilir.
Hastalıklı hayvanlar köylerde çıktığı zaman ne oluyor bu? Nerelere
İşte zaten sorun zaten o. Köylere çıktığı zaman bunun imha edildiğini biz tahmin etmiyoruz. Çünkü muayene edilmiyor.
gidiliyor?
O konuda tam bir bilgimiz yok. Çünkü muayene edilmeyen her hayvanla bir şey olabilir yani, bilemezsiniz. Burada kesilen diyelim, örnek vereyim, hayvan iki yüz tane. iki yüz tane deri çıkar Zonguldak'tan. Ama Zonguldak'tan fazla deri çıkıyor. Hemen hemen her gün buraya arabalarla bir iki tane deri geliyor. Buradan rakam belli zaten. Bunun en büyük önüne geçirmesi için birinci görev jandarmaya düşer. Jandarma denetim yapacak. İkinci görev Tarım İl Müdürlüğü'ne düşer. Üçüncü görev belediyeye düşer.
Bunlar görevini yapmıyor diyorsun.
Bunlar görevini yaparlarsa hiçbir böyle bir sorun olmaz. Halkımızda şu zihniyet var. Köy hayvanı sağlıklıdır. Ben de her zaman şunu diyorum. Muayene edilmeyen hiçbir hayvan sağlıklı değildir. Şimdi insanlar veteriner fakültesi mezunu okuyorlar. Bir şeyler öğreniyorlar. Ya bu adamlar bunu muayene edecek ki hayvanı sağlıklı raporu verecekler. Yarın bir o hayvandan biri hastalanırsa ne olacak? Bunun sorumluluğunu kim alacak üstüne?
Peki bu kaçak kesilen hayvanlar ne zaman dağıtılıyor piyasaya?
Bunlar genelde akşam beş mesai bittikten sonra ve cumartesi pazar.
Neden peki o saatlerde?
Kaçak olduğu için.
Tarım İl Müdürlüğü mesai.
Tabii mes- tarım mesai de olmuyor, işte belediye mesai de olmuyor, hiçbir kurum mesai, mesai saati bittiği için rahat rahat dağıtıyorlar. Genelde bütün dağıtımlar akşam beşten sonra ve cumartesi pazar günü sabahtan yapılmaktadır. Çünkü biz arabaları görüyoruz. Hiçbir denetim yok.
Şimdi Ramazan ayına e, gireceğiz.
Şimdi kes, kaçak kesimler köylerde şu anda başladı. Bize haberleri, duyumları geliyor. Biz normalde şimdi günde ortalama on beş kesime çıktık. Benim kesimin iki ya da üç katı köylerde kesiliyor. Ve bu bir Ramazan boyunca devam edecek. Ve bu halka satılacak.
Sağlıklı olup olmadığı denetlenmeden.
Denetlenmediği için bir şey diyemeyiz. Yani ille herkesin hayvan hasta diye bir kural yok. Ama denetim yapılmadığı için garantisi de yok. Köy muhtarları da herhalde, zaten burada muhtarları da çok büyük iş düşüyor. Muhtarların da bu işe bir el atması lazım. Çünkü zaten köyün zaten nüfusu, hanesi belli. Orada muhtarın mutlaka bilgisi olabilir bu konuyla ilgili düşünüyorum ben. Muhtarların da bu konuda duyarlı olması lazım.
Yaklaşık yirmi gün, yirmi beş gün falan olmuştur herhalde. İki tane tüberkülozlu hayvan çıktı. Onları Tarım İl Müdürlüğü hekimleri, veteriner hekimleri gözetiminde imhasını gerçekleştirdik. Nadiren çıkıyor yani. Geçen yedi sekiz ay önce de bir vakamız olmuştu böyle tüberküloz vakası. O da aynı şekilde imha edildi. Arada çıkıyor. E, mezbaha raporu olmalı kasapta. Mezbahanede kesilmiş olmalı. Burada ya da Devrek'te ya da herhangi bir mezbahanın kesim e, raporu mutlaka olmalı.
Ben kasaba gittiğim zaman, et alacağım zaman kesim raporunu mu sormam lazım?
Sorabilirsiniz, tabii sorun. Tabii sorun. Belki de o hayvan köylerde kesildi. Belki de kaçak. Belki de hastalıklı. Tüberkülozu bile anlayamazsınız ki. Yani tüberküloz gibi ciddi bir hastalığı bile kasap reyonundaki etten anlayamazsınız. Mümkün değil. O yüzden mutlaka sormanızda fayda var tabii ki. Onlardan da eğer sağlıklı et yemek istiyorsa vatandaş kesim raporunu soracak.
Şu anda burada mühürlü etiniz var mı? Bunu görme şansımız var mı? Mühürlü bir et.
Mühürlü et daha yeni kesiliyor etler gördüğünüz gibi yeni kesiliyor. Kesim bitecek, muayenesi yapılacak, sağlıklı olduğu anlaşılacak. Hekim, veteriner hekimler tarafından e, tamam, kamyona yüklenmeden tamamdır dedikten sonra mühür vurulacak.